İntihar üzerine. Görebildiğim kadarıyla sadece Yahudilik gibi tek tanrıcı dinlerin mensupları intiharı bir suç olarak görmektedirler. Gerek Yeni Ahit'te gerekse Eski Ahit'te bu konuda bir yasaklama, hatta tasvip edilmediğine dair açık bir işaret bulunmadığı anlaşıldığında bu durum daha da çarpıcı hale gelir. Dolayısıyla din muallimleri intiharı mahkum ederken kendi felsefi görüşlerine dayanmak zorundalar. Ne var ki bunlar o kadar kaba ve temelsizdir ki delillerinin çürüklüğünü fiile duydukları tiksintiyi güçlü biçimde ifade ederek, bir başka deyişle onun hakkında kaba ve tahkir edici sözler sarf ederek dengelemeye çalışırlar. İntiharın tasavvur edebilecek en büyük korkaklık ürünü bir fiil olduğunu, sadece bir çılgın ya da kaçık için mümkün olabileceğini ve buna benzer daha bir sürü saçma şeyler söylerler. Ya da dünyada bir kimsenin kendi şahsı ve hayatı üzerinde olduğu kadar başka hiçbir şeyin üzerinde tartışmasız bir hakka sahip olmadığı apaçık bir gerçek olduğu halde bunun yanlış olduğunu söyleyerek mutlak manada anlamsız bir ifade kullanırlar. Hatta intihar söylendiği gibi bir suç olarak kabul edilir. Ve bilhassa dar kafalı, tutucu, İngiltere'de onursuzca gömülmeyi ve malların müsaadesine getirir ve bu yüzden bir intihar davasında jüri neredeyse her zaman delilik kararına varır. Bırakalım bu meseleyi insanların ahlaki duyguları bir karara bağlasın. Bir dostun bir suç işlediği, söz gelimi bir cinayet, gaddarca veya düzenbazca bir fiil işlediği ya da hırsızlık yaptığı haberinin insanın üzerinde bırakacağı tesirle aynı kişinin kendi iradesiyle kendi hayatına son verdiği haberinin tesirini karşılaştırın. İlk türden haberler şiddetli bir öfke, en büyük hoşnutsuzluk ve cezalandırma ya da intikam arzusu uyandırırken, ikinci tür haberler bizi üzüntü ve kedere boğar. İçimizde acıma ve paylaşım duygularını depreştirir. Ayrıca çoğu kez ahlaken tasvip etmemekten çok ki kötü film hemen ardından kendiliğinden uyanır. Cesareti için bir hayranlık duygusu oluşur içimizde. Kimin tanıdığı, dostu, akrabası yok ki içlerinden biri bu dünyayı kendi iradesiyle terk etmemiş olsun. Ve biz onları suçlular gibi büyük korku ve dehşetle mi düşüneceğiz? Hayır derim. Kesinlikle hayır. Tersine ben o kanaatteyim ki yetkilerini çoğu kimsenin takdir edip yücelttiği ve bizim de en azından içimizde acıma ve paylaşım duygularını uyandıran bir fiili kürsüden yahut yazılarıyla bir suç olarak damgalamak için kullandıkları ve kendi özgür iradeleriyle bu dünyayı terk etmiş olanları onurlarıyla gömülmekten mahrum ettikleri için rakip zümresine mutlaka meydan okunmalıdır.
İntiharı mahkum etme kararını meşrulaştırmak için Kitab-ı Mukaddes'e başvurmazlar. Hatta geçerli herhangi bir felsefi argüman da ileri sürmezler. Söyleyebilecekleri biz böyle istiyoruzdan öteye geçmez. Sadece içi boş ifadeler ya da kötüye kullanılan sözcükler ki bunları kabul edemeyiz. Eğer ceza kanunu intiharı yasaklıyorsa bu kilise için geçerli bir delil olamaz. Ayrıca bu yasaklama da fevkalade saçma ve gülünçtür. Zira ölümü seçen birini hangi ceza yıldırabilir ki? İntihar etmeye çalıştığı için bir kimse cezalandırılırsa, cezalandırılan şey onun beceriksizliğinden kaynaklanan başarısızlıktır. Eskiler de meseleyi bu şekilde görmekten oldukça uzaktır. Hatta Stoacıların bile intiharı soylu ve kahramanca bir eylem olarak övüldüklerini görüyoruz. Bu yüzlerce pasajla, özellikle Seneca'nın eserlerindekilerle desteklenir. Ayrıca Hindular intihara çoğu kez dini bir eylem olarak baktıkları, söz gelimi dulların kendilerini Ganata'nın arabasının tekerleklerinin altına veya Ganj'daki timsahlara ya da tapınaktaki kutsal sarnıçlara vesaire atarak kurban etmeleri de yine çok iyi bilinen bir gerçektir. Hayatın aynası sahnede de aynıdır. Söz gelimi ünlü bir Çin oyununda neredeyse bütün soylu karakterler intiharlarla hayatlarına son verir. Hiçbir yerde seyircide bir suç işlediklerini belli etmeden ya da böyle bir imada bulunmadan. Aslında durum bizim sahnemizde de farklı değildir. İntihara karşı ileri sürülmüş yegane geçerli ahlaki argüman benim baş eserimde, yani irade ve temsil olarak dünya da açıklanmıştır. Ve şöyledir. İntihar en yüksek ahlaki hedefe erişmekten alıkoyar. Çünkü o bu sefalet ve mutsuzluk dünyasından gerçek kurtuluşun yerine sadece zahiren öyle görünen bir kurtuluşu koyar. Fakat bir hata ile bir suç arasında büyük bir fark vardır. Ve Hristiyan ruhban sınıfı onu bir suç olarak damgalamak istemektedir. Hristiyanlığın en iç hakikat ıstırabın, haç, hayatın gerçek amacı olduğudur. Bu amacı baltaladığı için intiharı mahkum eder. Halbuki eski dünyada daha aşağı bir zaviyeden onaylanır. Hatta yüceltilir de. Ne var ki intihara karşı ileri sürülen bu delil çileci bir argüman değildir ve ancak Avrupa'daki ahlak filozofları tarafından bu zamana kadar benimsenmiş olandan daha yüksek bir ahlaki bakış açısında geçerlidir. Eğer bu yüksek bakış açısından aşağıya inersek intiharı mahkum etmek için artık geçerli bir ahlaki gerekçemiz kalmaz. Tek tanrıcı dinlerin mensuplarının intihara saldırırken takındıkları bu görünmedik derecede gayretkeş tutum, Kitab-ı Mukaddes tarafından ne de geçerli herhangi bir argüman tarafından desteklenir. Dolayısıyla onların bu gayretlerinin sanki gizli bir saik tarafından harekete geçirilmesi gerekir gibi bir izlenim doğar.
Bir kimsenin hayatından kendi özgür iradesiyle vazgeçmesi ve Tanrı görüp der ki, her şey çok iyi oldu. Tekvin 1/31 demiş olan birisine kötü bir karşılıktır. Öyle mi? Böyle bir şey olabilir mi? Eğer böyleyse onun tarafından kınanmaktan kurtulmak için intihara mahkum eden bu dinlerin ortodoks iyimserliğinin bir başka misali olurdu bu. Kural olarak hayatın korkuları ölümün saldığı ürpertilerden ağır basar basmaz bir insanın kendi arzusuyla hayatına son verildiği görülür. Ne var ki ölümün korkularının mukavemeti hatırı sayılır boyutlardadır. Onlar deyim yerindeyse hayatın dışına çıkaran kapının önünde nöbetçiler gibi dikilir. Eğer bu son bütünüyle menfi bir şey, hayatın ansızın sona ermesi, birdenbire varoluştan kesimi olmuş olsaydı, belki de yaşayan bir insanı çoktan hayatını kendi isteğiyle sona erdirmiş olurdu. Fakat bu sonda müspet bir şey, yani bedenin yok olup gitmesi söz konusudur ve bu bir insanı sırf bedensel yaşama iradesinin tezahürü olduğu için ürkütür. Bu arada kural olarak bu nöbetçilerle savaş öyle uzaktan görüldüğü kadar güç ve çetin değildir. Öncelikle ruhsal ıstırapla bedensel acı arasındaki çatışma niyetiyle, söz gelimi büyük bir bedensel acıya uğramışsak ya da acı uzun zaman bizden ayrılmayacaksa diğer bütün sıkıntılara karşı kayıtsızlaşır, en çok arzu ettiğimiz şey sıhhate kavuşmaktır. Benzer şekilde büyük bir ruhsal ızdırap bizi bedenimizdeki acıya karşı duyarsız hale getirir, onu hakir görürüz. Hatta diğerine ağır basarsa düşüncelerimizi dağıtır ve onu ruhsal ıstırabımızla bir sekte, bir teneffüs olarak hoş karşılarız. Dolayısıyla bu intiharı kolaylaştırır. Çünkü ona eşlik eden bedendeki acı, aşırı ruhsal ızdırabın cenderesinde kıvranan birinin gözünde bütün önemini kaybeder. Bu tamamıyla marazi ve uyumsuz bir hissiyatla intihara sürüklenmiş kimselerin durumunda bilhassa aşikardır. Hissiyatlarının üstesinden tutan bakıcı 2 dakika yalnız bıraksak hemen hayatlarına son vereceklerdir. Kabus gibi bir rüyada ruhsal gerilimin en yüksek noktasına ulaştığımızda ve manevi ahlaki anlamının bulunmadığını söylemek, bütün yanlışların en büyüğü ve en tehlikesi, en büyük ve en temel gaf, gerçek ruh ve mizaç sapkınlığıdır. Aslında bu hiç kuşku yok dinlerin deccal biçiminde kişileştirdiği eğilimdir. Bununla beraber bütün dinlere karşın ve bunların her biri bunun tam tersini ileri süren ve kendi usulünce bunu tesis etmeye çalışan sistemlerdir. Bu temel hatanın, bu en büyük yanlışın hiçbir zaman kökü kazınmaz fakat evrensel öfke kendisini bir kez daha saklanmaya zorlayıncaya kadar zaman zaman başını kaldırır.
Ne var ki hayatın ve dünyanın manevi ahlakının anlamını ne kadar kesin biçimde hissedersek hissedelim, onu açıklayıp misallerle anlaşılır hale getirmek, bu anlamla var olduğu haliyle dünya arasındaki çelişkiyi çözmek içinde çok büyük güçlükleri barındıran bir iştir. Hakikaten o kadar büyük bir iştir ki bana her yerde ve her zaman etkin olan ahlakın yol açtığı sonuçlarla birlikte hakiki ve tek gerçek ve sağlam temelini gözler önüne sermekten başka bir yol bırakmamıştır. Ahlakın aktüel gerçekleri başka herhangi bir tez ya da iddianın benim ortaya koyduğum teorinin yerini alabileceğinden veya onu alt edebileceğinden çekinmeme neden olmayacak kadar benim yanımdadır. Ne var ki benim ahlak sistemim profesörlerin dünyasında sürgit göz ardı edildikçe Kant'ın ahlak ilkesi üniversitelerde geçerliliğini koruyacaktır. Bu ilkenin muhtelif biçimleri içerisinde şimdilerde en gözde olanı insan vakarıdır. Bu öğretinin sağlığını daha önce ahlakın temeli S8'de gözler önüne sermiştim. Dolayısıyla burada sadece insanın bu sözde vakarının neye dayandığı üzerine bir soru sorulmuş olsaydı, eğer çok fazla tereddüt edilmeden verilecek cevap ahlaki üzerine dayandığı olurdu herhalde. Burada bu kadarıyla yetineceğim. Başka bir söyleyişle insanın ahlakı da bu hesaba göre vakaları üzerine, vakarı da yine ahlakı üzerine oturur. Fakat bir kısır döngü içerisinde dönüp duran böyle bir akıl yürütme tarzını bir tarafa bıraksak bile bana öyle görünüyor ki insan vakarı gibi bir tasarruf, iradesi insan gibi günahkar, aklı insan kadar sınırlı, bedeni insan kadar zayıf ve kırılgan olan bir varlık için ancak ironik bir anlama sahip olabilecektir. Rahme düşmesi bir suç, doğumu bir ceza, hayatı bir meşakkat ve ölümü bir gereklilik iken insan nasıl vakur bir varlık olacaktır? Ahlaki ve metafizik meseleler üzerine kafa yormaları ve daha derin görüşlere sahip olmalarının bir neticesi olarak Budacılar büyük erdemlerden değil, büyük günahlardan yola çıkarlar. Çünkü erdemler ancak kötülük yahut günahların karşıtları ya da onların etkisiz hale getirilmeleriyle görünür hale gelirler. İnsanın başkalarına karşı kıskançlık ya da duygudaşlık karakterine bürünen temel eğilimi, insanlığın ahlaki demlerinin ve kötülüklerinin ilk kez ayrıştığı kavşak noktasıdır. Bu birbirine taban tabana zıt nitelikler ve her insanda mevcuttur. Çünkü bunlar kişinin kendi payına düşenlerle başkalarının kısmeti arasında yaptığı kaçınılmaz karşılaştırma ya da mukayeseden kaynaklanır. Bu karşılaştırmanın neticesinde insanın ferdi karakterinin etkilemesinin keyfiyetine göre bu niteliklerden biri ya da diğeri onun bütün eylemlerinin kaynağı ve ilkesi haline gelir.
Kıskançlık sen ve ben arasındaki duvarı daha da kalınlaştırıp sağlamlaştırır. Duygudaşlık ise onu inceltip geçirgen hale getirir. Hatta zaman zaman duvarı bütünüyle kaldırır ve o zaman ben ve ben olmayan ayrımı ortadan kaybolur. Kimse insanlar arasında şu baştan çıkarıcı kabule tekrar tekrar zorlandığını hissetmeksizin yaşayamaz. Ahlaki bayağılılık ve zihinsel yetersizlik. Sanki doğrudan tek bir kökten kaynaklanıyormuşçasına birbirleriyle yakından ilgilidir. Bunda çoğu kez bir arada bulunabilir olmasının yol açtığı yanılsama, her ilkesinin de kolaylıkla tek bir çatı altında yaşamaya zorlanabileceğini düşündürtecek kadar çok sık gerçekleşmesiyle izah edilmelidir. Ama aynı zamanda bunların birbirlerinin karşılıklı çıkarlarını kolladıkları da inkar edilemez ve pek çok insanın sergilediği tatsız manzarayı ortaya çıkaran ve dünyayı ne şekilde devaran ediyorsa o şekilde döndüren de budur. Akıldan yoksun bir adam çok muhtemeldir ki hainliğini, alçaklığını ve kötülüğünü gösterecektir. Halbuki kurnaz bir adam bu niteliklerinin nasıl gizleneceğini bilir. Ve diğer yandan sağduyu yoksunluğu bir insanı aklının rahatlıkla kavrayabileceği gerçekleri görmekten kim bilir ne kadar çok alıkoyar. Ne var ki kimse boş yere övülmesin. Hasıl ki her insan isterse en büyük dehalardan biri olsun, öyle veya böyle bir bilgi alanında belirli sınırlamalarla karşı karşıyadır ve dolayısıyla insanların esas itibariyle huysuz ve budala çoğunluğuyla ortak kökünü açıkça ortaya koyar. Tıpkı bunun gibi her insan tabiatında müsbet manada kötü olan bir şey barındırır. Hatta en iyi, dahası en soylu yaratılış bile zaman zaman zafiyetle malul, münferit huylarıyla bizi şaşırtır. Deyim yerinde ise sanki böylelikle o aralarında alçaklık, rezillik, hatta gaddarlık veyahut acımasızlığın her türlü derecelerini tasarruf edebileceğimiz insan soyuyla akrabalığını temsil eder. Çünkü o içindeki bu kötü unsurun, bu kötü ilkenin gücü dolayısıyladır ki zorunlu olarak bir insan olmuştur. Ve genel olarak dünya, bendeki açık aksinin onu gösterdiği gibi ise eğer, bu yine kötülük ilkesi sayesindedir. Fakat bütün bunlara karşı bir insan, diğeri arasındaki farklılık hesaplanmayacak kadar büyüktür ve birçok insan başkasını kendisinin gördüğü gibi görmekten dehşete kapılacaktır. Ah bir Asmodeus ahlakı için sadece gözlerine çatılan ve duvarları şeffaf hale getirmek değil, fakat ikiyüzlülük, düzenbazlık, riyakarlık, gösteriş, sahtecilik ve hilekarlığın örtüsünü de her şeyin üzerine örtmüştür. Sıyırmak, dünyada gerçek dürüstlüğün ne kadar nadir rastlanır bir şey olduğunu ve en az umulduğu kadar yerden bile erdemli görünen bütün işlerin arkasında gizlice ve en iç derinliklerinde de günahkarlığın, ahlaksızlığın pusuda beklediğini göstermek.
Ne azim bir mesele, sırf bu sebepten ötürü birçok iyi insan dört ayaklılardan dostlar edinmiştir. Çünkü dürüst yüzlerine herhangi bir güvensizlik kırıntısı taşımaksızın bakabileceği köpekler olmamış olsaydı, insanların sonu gelmez riyakarlıklarına, sahtekarlıklarına ve garazkarlıklarına nasıl tahammül edilebilir, neyle teselli bulabilirdi insan? Zira bizim bu uygar dünyamız şövalyelerle, askerlerle, eğitimli insanlarla, avukatlarla, rahiplerle, filozoflarla ve daha bilmediğim başkalarıyla karşılaştığımız büyük bir maskeli balodan başka nedir ki? Fakat bu sözünü ettiğimiz göründükleri kimseler değildir. Bu ünvanlar birer maskeden ibarettir ve kural olarak maskelerin arkasında servet avcılarıyla karşılaşırsınız. Bir insan maksatlı olarak barodan elde ettiği ve sırf bir başkasını daha sağlam ve şaşmaz bir şekilde hezimete uğratabilmek için kullandığı hukuk maskesini yüzüne geçirir. Bir başkası benzer bir niyetle yurtseverlik ve amme menfaati maskesini tercih eder ve bir üçüncüsü din yahut dinde ıslahatçılık maskesini benimser. Birçokları her türlü amaç için zaten felsefe, hatta insanseverlik maskesini ve bilmediğim daha başkalarını yüzlerine geçirmişlerdir. Kadınlar nispeten daha küçük, daha önemsiz seçimler yaparlar. Kural olarak kadınca temkinlilik, çekingenlik, tevazu, münislik ve itaatkarlık maskelerinden yararlanırlar. Ardından deyim yerindeyse domino taşları gibi kendilerine herhangi özel bir karakter izafe edilmeyen genel maskeler gelir. Bunlara her yerde rastlanabilir. İnsanları iddia ettikleri doğruluk, dürüstlük, incelik, yüreklilik, duygu paylaşmada içtenlik, yüze gülen dostluk bu türe dahildir. Bütün bu maskeler daha önce söylediğim gibi kural olarak bir imalat, ticaret ya da spekülasyon için bir kılıftan başka bir şey değildir. Bu bakımdan eğer dürüst bir zümreden söz edilecekse bunu sadece tüccarların oluşturduğu teslim edilmeli. Çünkü tüccarlar kendilerini oluşturdukları gibi dışa vuran, kim olduklarını açıklayan yegane insan topluluğudur ve dolayısıyla onlar maske takmaksızın dolaşırlar ve neticede toplum katmanları içerisinde alt sırada bir yer işgal ederler. Bir insanın hayata daha adım atar atmaz kendisini içinde bulduğu maskeli balodan haberdar edilmesi çok lüzumludur. Çünkü aksi halde karşılaştığı, anlayamayacağı ve tahammül edemeyeceği, hatta şaşkınlıktan tamamen donup kalacağı birçok şey vardır ve aslında en uzun ömürlü olanlar onlar olacaktır. Alçaklığın gördüğü himaye, erdemin, hatta en nadir ve en büyüklerinin aynı mesleğin mensuplarının elinden çektiği aldırmazlık, hakikate ve büyük yeteneklere tahammülsüzlük, hatta garazkarlık, bilim adamlarının kendi sahasındaki cehaleti, halis mamullerinin neredeyse her zaman aşağılanması ve sadece sahtelerinin baş tacı edilmesi böyle bir şeydir söz gelimi.
O yüzden gençler bu maskeli balo elmalarının balmumundan, çiçeklerin ipekten, balıkların mukavvadan yapılma ve istisnasız her şeyin oyun ve oyuncaktan ibaret olduğunu mutlaka öğrensinler. Birbirleriyle ciddi ciddi iş yapma azmi içerisindeki iki insandan birinin sahte mallar tedarik ettiğini, diğerinin de bunun karşılığında ona kalp paralar ödediğini zamanında onlara söylemek gerekir.